1. Göktürk Devleti. Göktürklerin tarih sahnesine çıktıkları sıralarda Orta Asya Juan Juanların hakimiyetindeydi. Göktürkler de Altay Dağları civarında önemli bir siyasi güç halinde onlara bağlı olarak yaşıyorlardı. Bu esnada geleneksel sanatları demircilikle uğraşan Göktürkler Juan Juanların silahlarını üretiyorlardı. Göktürkler daha 534 yıllarında Çin ile diplomatik ilişkiler kuracak güce erişmişlerdi. Bu sıralarda başlarında Bumin Kağan bulunuyordu. Bumin Kağan bir Türk boyu olan Töleslerin isyanını bastırması karşılığında Juan Juan Kağan'ın kızı ile evlenmek istedi. Ancak bu isteğinin kabaca geri çevrilmesi üzerine Bumin Kağan üst üste vurduğu darbelerle onların bütün topraklarını ele geçirmiş ve kağanlarını da öldürmüştür. 552 yılında meydana gelen bu olayla 1. Göktürk Devleti kuruldu. İlk Kağan unvanını alan Bumin, devletinin merkezi olarak da Büyük Hun İmparatorluğu'nun merkezinin bulunduğu Orhun Irmağı'nın hemen batısında olan Ötüken'i seçti. Türk devlet geleneğine göre devlet doğu ve batı olmak üzere iki kanat halinde teşkilatlanmaktaydı. Devletin batı kanadı doğunun yüksek hakimiyetini tanımak durumundaydı. Bumin doğuda Kağan olduğu zaman küçük kardeşi İstemi de Yabgu unvanıyla devletin batı kanadının başına geçti. Bumin Kağan'ın devleti kurduğu yıl içerisinde ölmesi üzerine yerine oğlu Kola Kara Kağan olmuştu. Ancak onun da erken ölümüyle kısa süren kağanlığın ardından Bumin'in diğer oğlu Muka Kağan devletin doğu kanadının başına geçti. Onun zamanında İstemi Yabgu batı kanadını yönetmeye devam etmişti. Mukan Kağan devleti daha güçlendirerek hakimiyetini genişletmiş ve Çin üzerine baskı kurmuştur. Devletin batı kanadını idare eden İstemi Yabgu kısa zamanda Altay Dağları'nın batısını ve Tanrı Dağları'na kadar olan alanı hakimiyeti altına almıştır. Batıdaki faaliyetleri sonucunda Orta Çağ'ın en büyük iki devleti Sasani ve Bizans İmparatorlukları ile ilişkiler kurulmuştur. İpek yolunu ellerinde tutan Akun Devleti Sasanilerle işbirliği yapılarak ortadan kaldırıldı. Toprakları Ceyhun Nehri sınırı olmak üzere iki devlet arasında paylaşıldı. Böylece 1. Göktürkler egemenliklerini Kuzey Hindistan'daki Keşmir bölgesine kadar uzattılar. 1. Göktürklerle Sasanilerin arası İpek Yolu meselesinden dolayı bozuldu. Sasanilere karşı Bizans ile işbirliğine yönelen İstemi Yabgu İstanbul'a bir elçilik heyeti gönderdi. İmparator 2. Justinos tarafından kabul edilen bu heyet aynı zamanda Orta Asya'dan Doğu Roma'ya giden ilk resmi heyetti. Bizans da İpek ticaretinden Sasanilerin aracılığından memnun değildi. Bu sebeple 1. Göktürklere karşı bir elçilik heyeti göndererek iki devlet arasında ittifak yapıldı.
Bu ittifak neticesinde 571 yılında 19 yıl sürecek olan Sasani-Bizans savaşları başlamıştır. Bu savaşlar her iki devleti de sarsmış ve İslamiyet'in İran'dan yayılıp yerleşmesinde büyük rol oynamıştır. Dünya tarihinde çok önemli gelişmelere yol açan bu duruma İstemi'nin Batı siyasetinin katkısı büyüktür. Mukan Kağan'ın 572 yılında ölmesi üzerine Göktürk tahtına kardeşi Tapo geçti. Ağabeyinden sağlam bir devlet düzeni devralan Tapo daha çok kültür meseleleriyle uğraşmıştır. Onun zamanında Çin edebiyat ve fikir eserleri Türkçe'ye tercüme edilmiştir. Tapo devri 1. Göktürk Kağanlığı'nın en parlak devri olmakla birlikte çöküşünün de başladığı devirdir. Tapo kendi idaresinde bulunan 1. Göktürk Devleti'nin doğu kanadını ikiye ayırarak doğu tarafındaki kısma kardeşi Kolon'un oğlu İşbara'yı, batıdaki kısma küçük kardeşi Yotan'ı tayin etti. Ayrıca Türk töresiyle çelişen Budizmi benimsemiş olması da hata olarak kabul edilmektedir. Bundan dolayı Türklerin savaşçı özelliklerini kaybettiği düşünülmektedir. Göktürk Kağanlığı'nın doğu kanadında bu zayıflama belirtileri görüldüğü bir sırada batı kanadının başında bulunan İstemi Yabgu öldü. İstemi Kağan'ın yerine Kağanlığının batı kanadının başına oğlu Tardu geçti. Kağanlığının doğu kanadında ise Tapo Kağan'ın 581 yılında ölmesi üzerine yerine kardeşinin oğlu İşbara Kağan oldu. İşbara'nın kağanlığı devrinde batı kanadında görev yapan Tardu ihtirası yüzünden doğunun üstünlüğünü tanımaması üzerine devlet 582 yılında resmen ikiye ayrılmış oldu. Doğu Göktürk Kağanlığı. İşbara'nın kağanlığı zamanında Çin'in Doğu Göktürk Devleti üzerinde baskısını arttırmıştır. Onun 587 yılında ölümünden sonra başa geçen kağanlar zamanında bu baskı ve Çin'e Hans entrikaları artarak devam etmiştir. Devlet Şipi Kağan devrinde toparlanır gibi olmuş ise de onun ölümüyle Çin tehdidi kendini tekrar göstermiştir. Kili Kağanlığı zamanında 630 yılına yapılan bir savaşta yenildi ve yakalanarak Çin'e gönderildi. Bu tarih Doğu Göktürklerinin istiklalinin de sonu kabul edilir. 630 yılında başlayan Çin hakimiyeti yarım yüzyıl sürdü. Bu süre içerisinde Çin'e karşı birçok ayaklanma gerçekleşmesine rağmen bunların hepsi Çinliler tarafından kanlı bir şekilde bastırılmıştır. Bunların içerisinde en dikkat çekeni Kürşat isimli bir Türk prensinin 39 arkadaşı ile kalkıştığı ayaklanmadır. Bu ayaklanmanın hepsinin kahramanca ölümüyle sonuçlanmıştır. Ancak bu tür hareketler Türklerin hürriyet ve istiklal arzunu sürekli canlı tutmuştur. Batı Göktürk Kağanlığı. 582 yılında ikiye ayrılan bu iki Göktürk kanadı hakimiyet mücadelesi yüzünden birbirlerinin düşman haline gelmişlerdi.
Batı Göktürklerin başında bulunan İstemi Yabgu'nun oğlu Tardu bir yandan doğuyu üstünlüğü kabul ettirmek için uğraşırken bir yandan da batıda yeni fetihlere girişmişti. Bu faaliyetleri neticesinde Maveraünnehir ve Harezm bölgesinin yanında Ötüken, Kuzeybatı Moğolistan ve Kaşgar'a kadar hakimiyetini genişletti. Ancak Tardu Göktürk Birliği'ni sağlamak için çok şiddetli davranıyordu. 601 yılında Çin başkenti yakınlarında yapılan savaştan sonuç alınamaması pek çok Türk ve yabancı kavimlerin isyanına sebep oldu. Tardu bu isyancılar ile baş edemeyerek 603 yılında tarih sahnesinden çekildi. Tardu'dan sonra Batı Göktürklerinde iç karışıklıklar uzun yıllar devam etti. Bir ara Tardu'nun torunu olan Ton Yabgu zamanında devlet nizamı sağlanmış ise de 630 yılında bir mücadelede ölmesi Batı Göktürklerinin sonunu hazırlamıştır. 630 yılı Göktürk tarihi için kara bir yıl olmuş, her iki Göktürk devleti de aynı yıl içerisinde Çin'e bağlanmıştır. Türk adını kullanan ilk devlet 1. Göktürk Devleti'dir. 1. Göktürk Devleti Çin'e bağlanmasına rağmen Çin'e karşı isyanlar çıkararak bağımsızlıklarını kazanmaya çalışmışlardır.